Acaba çok merak ediyorum şu an.
Ay yağmur durdu. Giriş yapamıyorum. Şu an giremeyeceğim. <laughs> Ses tonuna bu iyi mi?
Gayet iyi.
İyi.
Gayet iyi.
Herkese merhaba.
Tamam.
Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere ihracatta yaşanmış veya yaşanabilecek olan dolandırıcılık türlerinden bahsetmek istiyoruz. Öncelikle dolandırıcılık, kendinize veya ilgili bir kişiye, ilgili bir şirkete mali bir menfaat sağlama veya başka bir kişiye zarar verme niyetiyle bilgi veya mali durumların kötüye kullanımı olarak tanımlanabilir. Dolandırıcılar amaçlarına ulaşmak için hedef kişilerin teknik bilgi eksikliğini ve zayıflıklarını kullanırlar. Teknik bilgi yetersizliğine başta uluslararası ticari kurallar olmak üzere dış ticaret işlemlerinde kullanılan teslim ve ödeme yöntemlerindeki eksik bilgiler örnek olarak verilebilir. Sahtecilik ve dolandırıcılık vakaları için International
<laughs> İnternet çok iyi.
Bunlar bana mı gülüyor?
Yok. Onlar az önce de gülüyordu.
International Chamber of Commerce tarafından dört ana başlıkta sınıflandırabiliriz. Yüklenen malın satış sözleşmesinde kararlaştırılan niteliklere sahip olmaması, miktarının sözleşme miktarından düşük olması, tahrif edilmiş vesaik, malın hiç yüklenmemesi, aynı malın birden fazla ithalatçıya satılmış olması, aynı malın birden fazla konşimento düzenlenmesi gibi başlıklarda sınıflandırılmıştır. Diğer dolandırıcılık türlerine kısaca bakmak gerekirse, örneğin SWIFT dolandırıcılıkları. Ticaret yapan yüklenici firmanın e-posta yoluyla gönderdiği proforma fatura üzerinde bulunan I B A N bilgisi silinerek yerine dolandırıcılara ait başka bir I B A N bilgisi yazılmakta ve bu proforma fatura yüklenici firmanın e-posta adresi ile malın alıcısı olan diğer firmaya bildirilmektedir. Mal karşılığı gönderilen tutar, ticaret yapan gerçek firma yerine kötü niyetli kişilere ait hesaplara alacak geçmekte ve bu sayede bakiye ele geçirilmektedir. Bir diğer dolandırıcılık türüne bakacak olursak, uluslararası para transferi yapan şirketler ve dolandırıcılıkları. Bazı şirketler uygun ücretler karşılığı dünya genelinde dakikalar içinde para transferi yapabileceğiniz hızlı, kolay ve yaygın para gönderme alma servisi sunmaktadır. Hızlı para transferi şirketleri olarak adlandırılan bu uluslararası şirketler üzerinden gerçekleştirilen işlemlerde de dolandırıcılık olayları görülebilmektedir. Şimdi ise akreditif... <laughs> Söyleyemiyorum! Şimdi ise akreditif... <laughs> Ama bak söyleyemiyorum.
Bir daha bir daha.
<laughs> Şimdi ise akreditifli, bak titifli oluyor.
Sakin söyleyin, hızlı söylemeyin.
Titifli, akreditif.
Ag akreditifli.
<laughs> Şimdi ise akreditifli ödeme işlemlerinde hile, belgede sahtecilik ve dolandırıcılık vakalarından bahsedeceğiz. Uluslararası ticarette akreditifli ödeme... Titifli oluyor ya, titifli ya, titif, titif.
Bir daha, bir daha.
<laughs> Akreditifli ödemelerin kullanılması suretiyle işlenen belgelerde sahtecilik ve dolandırıcılık suçlarının mağdurları, ihracatçı, ithalatçı ya da tarafların anlaşması sonucunda bankalar ve sigorta şirketleri olabilmektedir. Bunlara örnek vermek gerekirse, akreditif içeriğine ithalatçı tarafından kasten gerçekleştirilmesi, neredeyse imkansız olan şartların dahil edilmesi ya da vesaikin ibrazında sorun yaratacak ve rezerve sahip olacak şekilde ünvan, adres ve tarih bilgilerinin özellikle hatalı olarak yazılması, ithalatçı tarafından sahte akreditif metinlerinin hazırlanması, ibraz edilmesi imkansız olan sertifikaların talep edilmesidir. Korunmak için dış ticaret tekniklerini, zayıflıklarını ve kurallarını bilmek gerekir. Bunun dışında daha da önemlisi, sahtekar veya dolandırıcıların kullandıkları tekniklere aşina olmak ve bunları mümkün olduğunca ileri düzeyde bilmek gerekir. Bunun için uzman kişilerin tecrübelerinden, bu konuda yazılmış dokümanlardan, sunum, seminerler ve konferanslardan, ihracat danışmanlığı hizmeti veren firmalardan faydalanmak gerekir. Buna örnek vermek gerekirse ilk olarak bağımsız gözetim desteği. Özellikle sözleşmeye konu olan mal dışında farklı bir malın yüklenmesi ya da kalite koşullarını sağlamayan ürünlerin gönderilmesi ihtimallerini ortadan kaldırmak isteyen ithalatçı, yükleme sırasında bağımsız gözetim şirketlerinin desteğini alarak akreditif metninde ibraza zorunlu belgeler içeriğinde talep etmelidir. İkinci olarak alacak sigortası. İhracatçılar tarafından uygulanabilecek bu önlemde bu konuda hizmet veren bir sigorta şirketinin desteği alınarak ülke ve ticaret riskine karşı mal bedeli sigortalanabilmektedir. <laughs> Bu kadar <laughs> hayır, bu kadar uzun süre gülebileceğin bir şey değil bu.
O nasıl ton? O nasıl ton böyle?
Beni çıldırtma. <laughs>
Sigortalanabilmektedir.
Of. Bak çok sıcak oldu. Beynime kan gidiyor sürekli.
Of.
Mal bedeli sigortalanabilmektedir. Burak, yemin ediyorum çığlık atacağım şimdi, çok sıcak, şu camı aç ya. Sigorta öncesinde ilgili firmanın bulunduğu ülkenin risk kategorisi tespit edilmekte, sigorta şirketlerinin söz konusu ülkedeki bağlantıları aracılığıyla firmanın finansal performansı da ayrıca değerlendirilmektedir. Son olarak akreditif metniyle sözleşmenin birbiriyle uyum derecesinin kontrolü.
Sözleşme yapıldıktan sonra ithalatçı tarafından gönderilen taslak akreditif metni içerisinde yer alan mal tanımı, ambalaja yönelik özellikli talepler, ibraz için istenilen belgeler, yükleme, ödeme vadeleri özellikle kontrol edilmeli. Eğer sözleşmenin dışında ithalatçıya belirli konularda değişiklik yapma yetkisi tanıyan esnek kurallar mevcutsa bu kuralların sözleşmeyle uyumlu hale getirilmesi noktasında ithalatçıyla mutabakata varılmalıdır. Videomuz burada sona erdi. İhracat süreçlerinde yaşanabilecek dolandırıcılık türlerinden kısaca sizlere bahsetmek istedik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada yirmi üç Haziran Perşembe günü saat on dörtte hem Zoom hem de YouTube üzerinden eş zamanlı canlı yayınlanacak olan webinarımıza hepiniz davetlisiniz. Bu webinarımızın konusu ihracatta hedef pazarların nasıl belirleneceği ve hedef pazar belirleme matrislerinin tüm detaylarını bu webinarımızda konuşmuş olacağız. Webinarımızı kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olup LinkedIn hesabımızı da takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.